E, Ruşen Çakır ve bazı sol görüşlü yazarlar da eğer çocuklar kendi rızalarıyla gittilerse geri getirilmemeleri gerekir dediler.
Ya kardeşim, çocukların kendi rızasına gelip gitmediği, çocukları alıp getirirsin.
Evet abi.
Değil mi? Karakolda çocuklara sorarsın. Dersin ki rahat bir ortamda çocuklar siz rızanızdan mı gittiniz? Yoksa şiddet, dehşet, tehditle mi gittiniz?
Evet hocam.
Değil mi? Oturup bir konuşuruz sakince. Anasını babasını bırakacak derecede Diyarbakır'ın delikanlısı o hale gelmez.
İnşallah hocam, evet.
Diyarbakırlı komünist olmaz.
İnşallah hocam.
Aileye, dine tavır almaz.
Evet inşallah.
Mukaddesatına tavır almaz.
Evet inşallah.
Devletine, milletine tavır almaz. Diyarbakır'dan koç yiğit delikanlı çıkar.
İnşallah hocam.
Ama karakoldayken tabii şiddet, gergin ortam değil de huzurlu, rahat ortam. Annesi babasına otururken, değil mi? Evinde huzurlu çocuk otururken sorarsın, yavrum hakikaten senin böyle bir niyetin oldu mu? Yani karşında söylersin, bu yanlış bir yol yani dersin. Öyle bir şey olsa bile anlatırsın. Ha, illa gideceğim diyorsa e, yapacak bir şey yok tabii o zaman. Ha, illa gideceğim diyorsa evde tutamazsın yani. Evden de kaçar, kaybolur da bir yere de gider. Değil mi? Ama böyle bir şey bir çocuğun demiş olması mümkün değil. Dinine, milletine, mukaddesatına savaş açacak. Olacak iş değil. El kadar çocuklar. Orada bir acayiplik var.
Hocam çocukları kaçırılan aileler de bugün B D P il binasını basmışlar. B D P'lerle çocukları kaçıran, kaçırılan aileler arasındaki arbedeyi polis ayırmış. Buradan çıkan aileler Dağkapı Meydanı'nda yeni bir oturma eylemi başlatmışlar.
Ya kardeşim işte delikanlılar dedim yani konuyu tam anlatamamış olabilir. <laughs> Hakikaten çok büyük olay çıkar. Allah esirgesin. Hiç tavsiye etmem. Yani tek bir aileyle bile baş edemezler yani. Saf delikanlılar Diyarbakır. Adı üstünde ya Diyarbakırlıyım. Diyarbakırlıyım der o delikanlılar. Böyle uzun boylu falan çok yaman delikanlılar.